Biraz küçük bir kız televizyonu yere düşürüp onu kırmak için stomping yapıyor. Annesi geldiğinde kız ev işçisinin televizyonu kırdığını yalanlıyor. Anne hizmetçiye kızar, onu azarlayıp evden çıkarmaya çalışır. Tam o sırada kızın babası gelir ve eşini durdurur. Baba hizmetçiyi affetmesini söyler, anne de tamam der. Sonrasında hizmetçi kıyafetleri düzeltirken küçük kız tekrar gelir ve boyayı her yere döker, her şeyi mahveder. Anne bozulmuş kıyafetleri görünce hizmetçiye tekrar öfkelenir. Baba da buna inanır ve birlikte hizmetçiyi dışarı küçük bir kulübeye atarlar. Birkaç gün sonra baba görüntüleri kontrol eder ve gerçeği görür. Aslında her şeyi mahveden küçük kız olduğunu görür. Baba görüntüleri gösterir. İkisi de suçludur. Hizmetçiden özür dilerler. Sonra kızlarını hizmetçiye verirler.